Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli yapacağız. Ramazan ayına çok yakışan bir tarif olacak. Artık dışarıdan tahinli almayacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. İçi bol cevizli, tahinli bir e, lezzet oluyor. Yapımı da çok kolay. Böyle tel tel ayrılıyor. Malzemeleri ayrıntılı şekilde yazmış olacağım. Bütün püf noktalarıyla da anlatacağım. Hadi yapmaya başlayalım. Öncelikle hamurumuzu yoğuracağız. Bunun için bir su bardağı ılık süt, bir yaş mayanın üçte birini ekliyorum. üç yemek kaşığı silme toz şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp mayamın aktifleşmesini sağlayacağım. beş dakika on dakika bekliyorum yani. Gördüğünüz gibi mayam kabardı. Yine bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yumurtanın beyazını içine ekledim. Sarısını ayırdım. Altı buçuk su bardağı un kullandım. Yani bu değişebilir. Yarım su bardağı oynayabilir. Kaşığımla şöyle bir karıştırıyorum öncesinde. Hızlandırdım buraları. Tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar. Yumuşak bir hamur olacak. Mayalamaya bırakacağım. İki katı kadar büyüyor. Gördüğünüz gibi yumuşak ve mayalamaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken aralarına sürmek için tahinli karışımı yapıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı tahinimi ekliyorum. Kaşıkla şöyle karıştırıp homojen bir hal aldırıyorum. Hamurum da gördüğünüz gibi kabardı. Şimdi onun şöyle havasını alacağım. Elimi biraz yağladım arkadaşlar yapışmaması için. Hamurumu önce ikiye bölüyorum. İlk böldüğüm hamuru da altı parçaya bölüyorum. E, masamın üzerini de birazcık yağladım yapışmaması için. Çünkü cıvık, yani yumuşak bir hamur, ele yapışan bir hamur. Yağladığım yerde de böyle elimle genişletiyorum. Yırtılması, yamuk olması, şekli hiç önemli değil. Elinizle şöyle genişletin. Yırtılsın, yamuk olsun önemli değil. Yine ikincisini de şöyle açıyorum kenardan, ikinci hamurumda.
Tahinimi sürüyorum üzerine. iki üç kaşık her yerine gelecek şekilde. on iki tane bezeme yetireceğim bu tahini. Ona göre sürün. Bu arada ilk altı bezemi yapıyorum şu an. Sonra ikinci altı bezemi yapacağım arkadaşlar. Sonra sürdükten sonra birazcık ceviz atıyorum. Bir kase kadar ceviz kırmıştım. Bir silme yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum her kata. Diğer bezemi üzerine seriyorum. Her yerini şöyle kapatıyorum. Altı bezeyi de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tahin, şeker ve ceviz ekleyerek altı bezemi bu şekilde yapıyorum. Hızlandırdım bu kısımları. Hemen çok çabuk açılıyor, çok çabuk oluyor. Açtıktan, e, yaptıktan sonra elimizle genişletiyoruz hamurumuzu. Bir tepsi büyüklüğünde genişlettim. Dikdörtgen, kare nasıl yaparsanız. Onları şimdi iki parmak genişliğinde şerit şerit kesiyorum. Genişlettiğim hamurumu ikiye katlıyorum. Sonra kıvırıyorum hamurumu ters yöne. Karşılıklı ters yöne kıvırıyorum. Hiç kesmeden tepsime yerleştiriyorum hamurumu. Yine hepsini bu şekilde yaptım. Tepsime yerleştirdim. Tepsi mayası getirdim bir on beş dakika filan. Ayırdığım yumurta sarısını da üzerine süreceğim. Fırınımı da öncesinde ısıttım arkadaşlar yüz seksen dereceye ve pişirmeye yolladım. Evet, şimdi tahinimiz çıktı. Mis gibi kokuyor. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Bu şekilde börek gibi de kesiyorum. Kesinlikle yapmanızı istediğim bir tarif. Çok kolay, çok da lezzetli. Herkes tarif istiyor. Şimdi size içini tekrar göstereceğim. Nasıl olduğunu. Tel tel oluyor. Taze taze de buzluğunuza koyduğunuzda Ramazan ayında çok kurtarıcı oluyor. Gördüğünüz gibi. Eğer tarifi denerseniz muhakkak yorum isterim. Beğeni isterim. Kanalımı takip etmiyorsanız da kanalımı takip etmenizi de isterim. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde görüşmek üzere.